Vicdanına sığınmaya geldik. Biz bugün burada 69. kez zulme, adaletsizliğe, haksızlığa direnmeye ve bir büyük eylemi yapmaya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ilk kez bir mitingimizde onlar bize saldırıyorlar. Onlar arkadaşlarımızı hapse atıyorlar. Onlar bütün medya organlarından bizim moralimizi bozmak, bizi yıkmak, bizi geriletmek, bizi güçsüzleştirmek için her şeyi yapıyorlar. Buna karşı eğilmeden, geri adım atmadan ve elbette öfkeliyiz, hüzünlüyüz ama hiç kimseye bizim suratımızı astırabilmenin mutluluğunu yaşatmadan ta Saraçhane'deki ilk akşamdan beri bir büyük direnişi gerçekleştiriyoruz. Ve susmuyoruz. Şarkılarımızı söylüyoruz. Türkülerimizi söylüyoruz. Hep bir ağızdan umudu haykırıyoruz. İlk kez bugün mitinge gelen saatler öncesinden başlayarak bu otobüsün üstünde bir müzik çalmadı, çalmayacak. Çünkü bugün yüreğimiz dağlanıyor. Maalesef Azerbaycan'ın Kurtuluş Günü törenlerine katılan, Zafer Bayramı törenlerine katılan, sonra yurda dönen askerlerimizi, kahraman askerlerimizi taşıyan askeri kargo uçağı Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü. 20 yiğit evladımızı, 20 iyi yetişmiş pırıl pırıl askerimizi, canımızı kaybettik. Onun için bugün burada şarkı yok, burada neşe yok. Ben burada Sultanbeyli'den sizi ve televizyonları başında bizleri izleyen herkesi önce bir dakikalık bir saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum.